Demek onunla evlenmeye kararlısın.
Hem de kesin olarak.
Bu kesin kararın makul sebepleri var mı?
Birbirimizi seviyoruz, yetmez mi?
Ya kızın ailesi?
İyi bir aile, müteasip bir aile. Geleneklere bağlı insanlar.
Varlıkları var mı?
Öyle pek önemli bir varlıkları olduğunu sanmıyorum.
Çıplak desene!
Onun hakkında böyle konuşmanızı istemiyorum.
Ya ne istiyorsun?
Gidip ailesinden kızı istemenizi.
Ben koskoca Galip Kurt, kenar mahallede fakir bir ailenin kapısını çalıp kızlarını oğluma isteyeceğim, öyle mi?
İsteseniz de istemeseniz de ondan evleneceğim.
Ne? Bana kafa mı tutuyorsun? Neyine güveniyorsun, neyine? Babanın parasına mı?
Hayır babacığım, paranız sizin olsun. Ben mesleğime ve diplomama güveniyorum. İcap ederse hayatımı tek başıma kazanır, karıma rahat bir hayat sağlayabilirim.
Böyle hareket etmekle ne kazanırsın?
Sizin anladığınız manada bir kazancım olmaz ama unutmayın ki evlenmek ticari bir iş değildir.
Bak oğlum, hayatta her şey hesaba kitaba dayanır. Bunu hiçbir zaman aklından çıkarma.
Benim evliliğim paradan daha sağlam bir temele dayanacak, aşkımıza!